Herkese merhaba. Bebeğime Ek Gıda kanalına hoş geldiniz. Bugün 8 ay ve üzeri bebeklerimiz için tavuk sulu zerdeçallı çorba tarifim olacak. Ben bu tarifimde 1 su bardağı tavuk suyu, 1 yemek kaşığı kadar haşlanmış tavuk göğsü, 2 yemek kaşığı erişte, 1 çay kaşığı maydanoz, 1 çay kaşığı tereyağı ve 1 çay kaşığının ucuyla zerdeçal kullanacağım. Eğer ki erişteniz yoksa bu tarifi tel şehriye ile de yapabilirsiniz. Bu arada ben en son blenderdan geçirmeyeceğim için eriştelerimi şu şekilde ortadan ikiye ayırdım. Tavuk göğsünü de haşladıktan sonra bıçak yardımıyla biraz ufalttım. Eğer siz blenderdan geçireceksiniz bu işleme gerek yok. En son direkt blenderdan da geçirebilirsiniz. Şimdi tenceremize tavuk suyumuzu alalım ve geriye kalan tüm malzemelerimizi ekleyelim. Tenceremizi ocağımıza alalım. Altı kısık bir şekilde ortalama 20-25 dakika kadar çorbamızı pişirelim. 20 dakika sonrasında çorbam pişti. Az bir miktarda blenderdan geçirdim. Nasıl bir kıvam aldığını sizin de görmenizi istedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Vermiş olduğum ölçülerden toplamında bir kase kadar çıktı. Bebeğinizin yeme şekline göre bir ya da iki öğünde tüketebilirsiniz. Bu arada zerdeçal uzmanlarımız 8 ay ve üzeri bebeklerimiz için uygun görmekte. Zerdeçal da bebekler için, aynı şekilde yetişkinler için bağışıklık sistemini güçlendirmeye de yardımcı olur. Umarım tarifimi bebekleriniz keyifli bir şekilde yer. Eğer ki bu şekilde tadını beğenmezse içerisine yoğurt ilave ederekten de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.